<laughs> Bu sefer videoya koşarak giriş yapacağım. <laughs> Aslında koşmuyordum ki, sizi kandırdım. <clears throat> XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda Çocuk Adam oyununun üçüncü bölümündeyiz. Ve XO Ailesi ikinci bölümü tam bir milyon sekiz yüz otuz dokuz bin izlemişsiniz ve yetmiş beş bin like atmışsınız. Deli gibi sürekli yorumlara yazıyorsunuz Çocuk Adam oyunu
Üç gelsin, üç gelsin, üç gelsin.
diye ve ben de üçüncü bölümde karşınızdayım XO Ailesi. Gücünüzü gösterin bakalım bu videoda da. Alttan like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Zaten bu oyunu çok seviyorsunuz biliyorum XO Ailesi. Ve sizlere çok güzel bir haberim var. XO Burak sonunda YouTube'a geri döndü ve Burak'la beraber Minecraft oynadık. Açıklama kısmında Burak'ın kanalının linki var. Oraya tıklayıp XO Burak'a abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve attığımız mükemmel Minecraft bölümlerini de izleyebilirsiniz. Evet çocuk adam, ne yapıyorsun lan? Tipe bak ya, duruyor orada öyle.
Korkuyorum abi, ne yapacağım?
Çocuk adam, neden korkuyorsun oğlum ya?
Rakipten abi kimden olacak? Şuna bak. Anam.
<clears throat> Oğlum var ya bak senin ağzını burnunu kıracağım ha. O elindeki mızrağı var ya.
Ne diyorsun lan sen? Çocuk adam, dövelim şunu ya.
Abi nasıl döveceğiz bunun arabası çok sağlam, şuna bak.
Hmm. Evet ki arabası çok sağlam duruyor. Ama sıkıntı yok, tamam. Sonuçta biz biz Şimdi mürekkebimizle çocuk adama güzel bir araba çizip bu rakibi dövmeliyiz.
Emin misin abi?
Ya oğlum sen rahat ol ya. Şu an mürekkebimiz de bitti, o yüzden saldır bakayım oğlum hadi.
Geber lan geber.
Lan yürü git.
Anam abi bu araba bok gibi.
Çocuk adam ya.
Aa geberdim.
Çocuk adam hayır. Çocuk adamı kurtaramadık XO ailesi. Tamam sıkıntı yok. Seni kurtaracağız çocuk adam.
Anne bak bak ne geldi bu sefer.
Ne geldi lan bakayım? Oha! Koca balta gelmiş.
Bununla var ya abi hiç sıkıntı yok. Bütün rakipleri yok ederiz.
Tabii çocuk adam şu baltaya bak ya. Resmen rakibi göremiyoruz balta yüzünden. Fazla büyük. Şöyle arabayı çizelim bakalım. Güzel bir araba olsun. Kalkanlı ve baltalı bir araba. Bence olacak. Bence güzel olacak. Şu an çok iyi oldu.
Yok iyi olmadı abi. Kesin gebereceğiz ya. Neden?
Oğlum manyak mısın ya? Rakibimi yenecek mızrağı var, ucundan belli oluyor.
Bizim dev gibi baltamız var. Çıkalım bakalım savaşa. Aha. Bizim baltaya bak, dev gibi. Lan o nasıl balta? Anam yaklaşmayın. Hadi gel, hadi gel. Oğlum salla baltayı.
Abi bu nasıl balta ya?
Oğlum sıkıntı yok. Dur bakayım, üstüne gidelim, üstüne gidelim. Oha. Lan yuh. Ne oluyor? Aşağı uçacağız bak, dikkatli ol.
Abi gebereceğiz.
Lan takla attık. Son dört saniye kaldı. Süre ne yapıyor? Oho. Oo son saniye baltayı vurduk.
Abi ne oluyor?
Lan çocuk adam.
Denize uçuyor.
Denize gitti XO ailesi.
Çocuk adam neden?
Neyse neyse soru yok XO ailesi. Sonuçta biz zaferimizi aldık. yüz altını aldık. Çocuk adam hayatta kalmıştır bir şekilde. Hadi bakalım. Şu an tam iki yüz kırk altı altınımız oldu. Güzel para.
Lan neresi güzel, hiçbir şey yetmiyor ki.
Ben şey yapmıyorum işte, bekliyorum. Bak mesela gücümüzü arttırabiliriz. altmış lira hadi bak verdim. Aha artık arabamızın tekerlekleri daha güçlü oldu.
Bok gibi.
Tamam o zaman dur bak canı arttırayım.
Ya bu ne ya?
Lan tamam tamam mürekkebi arttıracağız tamam. iki bin beş yüz lira istiyor ama ya. Bu nasıl bir fiyat lan?
Neyse şimdi çocuk adam. Şu rakibe bak sen ya.
Kabuslarım gerçek oldu. Bu ne böyle?
Gerçekten bu nasıl bir araba ya? Çok mürekkebi var bunun belli. Dev gibi araba yapmayacak şu ailesi. Bir de her tarafı korumalı böyle. İsmi de Stager of the Head. O nasıl isim lan?
Sana mı soracağım lan ismimi?
Zaten bana sorma. Git ana babana sor. De ki.
Ana baba bana niye böyle bir isim koydunuz da ya? O nasıl isim ya?
Biraz sonra bu kılıcı size soktuğumda bakalım böyle konuşabilecek misin?
Şimdi sen görürsün lan. Çocuk adam bak bunu yenmeliyiz. Bu çok iddialı konuşuyor. Artistlik yapıyor bize. Şöyle yapalım. Ortaya bir tane destek, hadi bak mürekkep bitmek üzere. Hadi yetsin hadi. Oha yetti yetti güzel tamam. Şu an bu araba harika oldu XO ailesi. Bakın her taraftan korumalı.
Neresi korumalı lan, ben niye göremiyorum?
Tutum ön tarafı arka tarafı korumalı.
Oha, teknolojiye bak. Lan üst tarafım korumalı değil. Üstten vurursan olacak.
Ya çocuk adam lütfen vurmayı versin ne yapalım?
Ulan abi ya. İşimiz bitti. Hiç şansımız yok.
Ya sen rahat ol ya. Gel bak şimdi.
Hadi gelin lan.
Çocuk adam saldır bakayım.
Hayya.
Aha. Aa direkt geberdi lan, denize düştü.
Hayır.
Aga be tam hayır diyordu geberdi ya. yüz altın daha geldi XO ailesi. Bu mürekkebin fiyatı ne böyle iki bin beş yüz liraya, çok pahalı. Yani sırf bu mürekkebi almak için bir sürü oyun kazanmamız gerekiyor.
Ya sen bırak şimdi mürekkebi falan ya. Şu tekerleklere bak.
Oha lan çocuk adam. Traktör tekerleğimiz var.
Hey, nasıl, beğendin mi?
Oğlum çok güzel lan, çok beğendim. Şöyle bak şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Şöyle bak iyi izle. Mükemmel bir şey yapacağım. Hop. Şöyle minik burada bacası da olsun. Hop. Aha şöyle arkası da olsun. Aha. Nasıl oldu?
Lan traktör mü yaptın?
He traktör yaptım, ne olacak?
Allah'ım ya. Niye traktör yapıyorsun kardeşim? Buna savaştayız ya. Bak rakibimize ne kadar güçlü.
Bakayım. <laughs> Bu mu güçlü lan?
Ne var kardeşim? Siz kendi arabanıza bakın nasıl. Traktörle gelmişsiniz savaşa. He he he. En azından benimki spor araba.
Spor araba o.
He beğenemedin mi? Lan ne oluyor buna? Mutasyon geçiriyor.
Gülmemek için tutuyorum da kendimi.
Annem ben korktum. Gülüyor mu mutasyon mu geçiriyor anlamadım.
Lan patladı.
Tamam lan tamam patlamadım. Bana bak lan Vahite Snare. Senin de ismin çok kötü zaten. Şimdi çocuk adamla ben güçlerimizi birleştirip e, ağzını burnunu kıracağız. Buna hazır ol.
Hadi o zaman gelin bakalım size göstereyim spor arabamın gücünü.
Bak gel bu spor araba diyor. Tamam gülmeyeceğim gülmeyeceğim ya. Mutasyon geçiriyorum sonra XO ailesi.
Bence de abi, sen gülme.
Bak çocuk adam ayıp ediyorsun.
Tamam abi, şaka yaptım ya.
Hadi çıkalım bakalım şimdi savaşa. Özel traktörümüzle.
Arkası kopuk traktörümüzle demek istedin galiba.
Evet e, arkası kopuk traktörümüzle bu spor arabayı yok edeceğiz.
Hadi gelin bakalım.
Tamam geliyoruz, al bakalım.
Annem öyle gelmeyin.
<laughs> Bak direkt düştü geberdi lan. Bu kadar mı kolay olacaktı ya? yüz altın daha aldık. Oh beleş. Biz para biriktirelim ya. Daha çok mürekkep gerekiyor bize. Yani iki bin beş yüz lira biriktireceksek böyle yüz yüz biriktirmeliyiz yani. Öbür türlü olmuyor.
Oha! Elimdekine bak abi.
Çocuk adam oğlum yine balta almışız.
Bu seferki daha uzun ve çift taraflı.
Evet lan çok güzel duruyor. Cidden Çok beğendim bak. O zaman bu sefer özel bir araba yapayım madem. Özel balta arabası bak şöyle. Buna ben özel dalga arabası diyorum. Şöyle de alttan böyle geliyor. Birazcık bak mürekkep bırakacağım bu sefer XO Ailesi. Bakın özel mürekkep bıraktım. Niye peki? Sorun bakayım niye diye.
Niye abi?
Çünkü rakibimize hava atmak için, yani rakibe bizim mürekkebe ihtiyacımız yok demek için.
<laughs> Lan mürekkebe ihtiyacın yoksa niye sonuna kadar kullanıyorsun o zaman?
Yok sonuna kadar kullanmadık ki, bak birazcık bıraktık.
Lan yürü git, bırak beşinin içinde bir damla. Şekil yapıyorsun bize burada. Hadi gel tokatlayayım lan sizi.
Bu çok konuşuyor abi. İndirelim şunu ya. Almış elinden mızrağı bizi şekil yapıyor.
Harbiden lan çocuk adam. Bok yeme ya. Bok yeme XO Ailesi. Hemen tokatlayalım bunu. Hazır mısın oğlum?
Her zaman hazırım abi.
Ben de hazırım, gelin bakayım. Lan tamam hadi hazır değilim, gelin.
Aha çocuk adam hazır değilmiş, çabuk saldır.
Hazır değil. Uyhu.
Hadi oğlum yok et, yok et. Lan duvar var burada bak, çok zor. Bak onun öndeki zırhını kır. Uf.
Abi uçuyor.
Ehe mallar mallar.
Çocuk adam hayır. Çocuk adam denize düştü XO ailesi. Ve karşımızdaki çakal bak bize gülücük atıyor.
Ehehe çok komikti. Kevizler aşağı uçtular. Hehe.
Ulan var ya bak senin intikamımızı alacağız, sen göreceksin. Çocuk adam bak bu sefer ne geldi?
Dozer.
Ya bak şimdi özel sana dozer yapacağım. Önden korumalı bak. Önden korumalı, alttan kaydırmalı.
Fenasın abi.
Şu karşıdaki baltalıyı da yok edelim ya.
Az önce bizde de balta vardı. Boşuna kaybettik.
Tamam oğlum, bunun lafını açma şimdi, gerek yok. Mariedman'mış. Mariedman kim lan, öyle isim mi olur? Git. Oha tekte yok ettik XO ailesi be. yüz altın daha aldık.
Annem çok güzel yendik lan. Bak bak nasıl ağzını açtı.
<laughs> Evet, ağzı açık emoji attı ya, şuna bak. Böğrüme girdi. Öyle bir şey yaparsan girer tabii. Lan ben şekil yapmadım ki. Ee, doğru şekil yapmadın ama olsun. Yapsaydın işte böyle olurdu. Biz sana bunu göstermiş olduk. <laughs> Evet XO ailesi. Aşırı derecede fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil tuşuna açmayı unutmayın. Burada çıkan yerleri izleyebilirsiniz. Ve Instagram veya TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.